Selam. Umarım 2022 sizin için oldukça iyi, verimli geçmiştir. Umarım çok güzel bir yılı kapatıyorsunuzdur ve daha güzel bir yıl vardır önümüzde. Daha sonra uzun uzun sohbet ettiğim videolar çekeceğim ama şu anda 2022'nin benim için en iyi dizilerinden bahsedeceğim. Bu videoda bahsedeceğim dizilerin hepsinin ya yeni sezonu 2022'de yayınlandı ya da 2022'de çıktı direkt. Arada bazı böyle eski diziler de izledim. Onlardan da bahsederim. Genel olarak listeye dahil olmayacaklar. Sadece arada söylerim. Hani bunu da izlemiştim, çok iyiydi falan gibi. Büyük bir heyecanla 10 numarayla başlıyorum. Guillermo del Toro'nun Cabinet of Curiosities adlı korku dizisi Netflix'te yayınlandı. Biliyorsunuz zaten çok ünlü bir yönetmen. Bu yıl yine Pinocchio diye bir filmi çıkmıştı. Ben izlemedim ama çok konuşuldu. Oradan bilebilirsiniz. Daha önceden zaten Pan'ın Labirentinden bilebilirsiniz. Çok farklı bir bakış açısı olan bir yönetmen. Ben normalde korku türüne hiç ilgi duymadığım halde ki bu sene Midnight Club gibi bir şey çıktı ve ben onu izleyemedim bu arada. Bunu söylemek isterim. Yani başladım ve bitiremedim. Eğer korkuyorsanız, korkunç şeyler izleyemiyorsanız kesinlikle o diziyi izlemeyin. Ve böyle dedim diye de merak edip açmayın. Hani bu uyarıyı yapmış olayım. Neyse, Guillermo del Toro'nun Cabinet of Curiosities'i bence dayanılabilir dozajda bir korku veriyor. 8 farklı korku hikayesini ele almış. Bölümlerin birbiriyle herhangi bir bağlantısı yok. Her bölümde bence çeşit çeşit korku ögeleri vermiş bize aslında. Yani mesela siz atıyorum satanizmden, ayinlerden korkuyorsanız o korkunuzu besleyebileceğiniz bir bölüm var. Veya işte aniden ekrana bir şey çıkmasından korkuyorsanız o korkuyu da besleyebilir. Farklı bir bakış açısı katmış. Bence başarılı bir diziydi. Ben o yüzden farklı olduğu için ve belli başlı yerlerinden etkilendiğim için 10. numaraya koymak istedim. 9. sırada bir Türk yapımı olan ve geçtiğimiz günlerde çıkmış olan Sıcak Kafa var. Sıcak Kafa'ya aslında ben böyle gerçekten büyük önyargılarla başladım. Bunu söylemek istiyorum ve bunun için çok üzgünüm. Hani şöyle yorumlar duyuyoruz ya, çok fantastik bir yapım yaptığımızda veya işte bilim kurgu alanına Türkler bir şekilde giriş yaptığında vesaire sürekli şöyle yorumlar görüyorum ve gerçekten çok üsttenci bir bakış açısı bence bu. İşte Türklerin böyle bir alana girmiş olması çok iyi. Dünya standartlarında olmasa da fena bir iş değil. Desteklemeliyiz falan. O kafayı ben hiç sevmiyorum ve Sıcak Kafayla ilgili de distopik bir dizi anlatacağım şimdi. Böyle yorumlar gördüm. Bir tık böyle sinirim bozuldu. Yani ay evet, Türklerin bu alana işte imza atmış olması falan. Biraz böyle negatif başladım ama bence şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Gerçekten çok dizi izleyen bir insanım. Çok film izleyen biriyim. Bence dünya standartlarında bir distopik iş. Bence gayet akışı düzgün bir diziydi. Dizinin konusu da şöyle bu arada. Direkt bunları anlatarak böyle girmem peki. Abuklama adı verilen bir hastalık var ve bu hastalığa yakalananlar çok saçma şekilde konuşuyor. Böyle bir salgın var ve bu hastalık abuklayan kişileri duyma yoluyla geçiyor. Yani bizim maske taktığımız dönem gibi onlar da büyük kulaklıklar takıyorlar ki hasta birini duymasınlar ve sokağa o şekilde çıkılıyor. Bu salgın dönemlerinde ve salgına ilişkin aslında çeşitli filmlerde, dizilerde, hatta kitaplarda, veba kitabında bile görürsünüz. Devletin nerede durduğu, bunu nasıl yönettikleri, orada yaşanan problemler, Otoriteyle ilgili sıkıntılar, halkın ayaklanması gibi belli başlı şeyleri de hikayenin içinde çok iyi bir şekilde bence yedirmişler. Benim için keyifli bir diziydi. O yüzden Sıcak Kafayı sevdim ve 9 numaraya koymak istedim. 8. sırada Only Murders in the Building var. Disney Plus'tan izleyebileceğiniz. Bu arada Sıcak Kafayla Cabinet of Curiosities de Netflix'teydi yanlış hatırlamıyorsam. Only Murders in the Building'de başrolde Selena Gomez var ve yukarı batı yakasında bir binada oturan 3 tane birbirinden alakasız insanın arkadaş olmasını ve binada yaşanan bir cinayeti aslında ortaya çıkarmak adına bir podcast başlatmalarıyla ilgili farklı bir hikaye. İlk başta böyle çok keyif almayacağımı düşünerek başlamıştım ama gerek çekimleri, gerek renkleri, gerek aslında o suç ve gizem kısmında da seyirciyi doyuran bir tarafının olması, yer yer insanı sorgulamalara iten bir tarafının da olabilmesi ama genel itibariyle çok akıcı, böyle gayet renkli bir dizi olarak ilerlemesi benim hoşuma gitti. Sevdim yani, bu yıl için izlediğim iyi dizilerden biriydi diyebilirim. 7. sıraya geldiğimizde benim Netflix'te en ama en sevdiğim dizilerden biri olan ve her sezonunu büyük bir aşkla izlediğim, hatta arkadaşlarıma falan başlattığımda böyle yan yana başladıysak baştan bir de onlarla izlediğim, inanılmaz böyle beni tatmin eden bir dizi var. Working Moms. Bunu beklemiyordunuz muhtemelen. Hani ben daha kompleks şeyleri seviyorum falan. Geçen sene Succession diye buraları inletmiş biri olarak Working Moms'ı söylememe belki şaşırmış olabilirsiniz ama çok yalın bir şekilde çalışan annelerin hayatını anlatıyor ve bir yandan da o kadar eğlenceli, o kadar komik bir dizi ki. Ana karakterlerin hepsi birbirinden ikonik, birbirinden farklı karakterler. Yaşadıkları her türlü sıkıntıya değiniyor ama bunu böyle çok katı bir feminizm ve kamu spotu şeklinde de yapmıyor. Keyifli bir dizi. Çok heyecanla bekliyorum ve gerçekten severek izliyorum. O yüzden Working Moms'tan bahsetmem gerekiyordu. 6 numaraya geldiğimizde artık farklı şeylerden bahsedebileceğimiz bir evreye gelmiş bulunuyoruz. Amazon Prime'dan senenin ilk ayında galiba ya da hani maksimum Şubat'ta izlemişimdir. Yani çok başında izlediğim As We See It var. As We See It'i sanıyorum ben yılın başlarında eğer bir video çektiysem orada önermiştim. Orada önermediysem Instagram'da kesin önermiştim. Onu hatırlıyorum zaten. Dizinin konusu şöyle. Otizmli 3 farklı genç var ve bunlar aynı evde yaşıyorlar. Aynı zamanda onlara işte danışmanlık yapan bir karakter var. Danışmanlarıyla aralarındaki ilişkileri ve otizmli insanların aslında yaşadıkları hayatı anlatıyor. O kadar yalın bir yerden yapmış ki bunu. Bir yandan onların yaşadıkları problemleri görüyorsunuz, empati yapabiliyorsunuz vesaire. Otizmin aslında her birinde ne kadar farklı şeylere yol açtığını görüyorsunuz ve bence bu önemliydi. Bence derinlikli bir yapımdı. Ben inanılmaz keyif alarak izledim. Bahsedeceğim 5. dizi Sherlock'u sevenlere ve özleyenlere gelsin diyorum. Inside Man. Çok farklı bir hikayeye sahipti. Hatta ben bu listeye eklerken böyle bir kafam karıştı. İki farklı dizi gibi canlandı bende. Şimdi anlatacağım. İlginç bir kurgusu var ve çok Çok severek izlemiştim. Hızlıca izledim. Zaten bir mini dizi. Hatta kapalı bir havada izledim. Siz de öyle yaparsanız bence daha etkili olabilir. Kapalı bir hafta sonunda eve kapanıp izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Dizinin konusu şöyle. Hiç istemediği halde belli başlı olayların gerçekleşmesiyle suç işlemiş bulunan bir papaz var. Bu papazın işlediği suç hikayesini bir yandan izlerken onun işte kendi içinde yaşadığı olayları, dış dünyada hani gerçekten bu suçun işlenme şeklini, insanlarla olan işte o bağlantıları vesaire izlerken bir yandan da hapishanede kendi idamını bekleyen bir kriminoloji profesörünün hikayesini izliyorsunuz ve bu iki hikayenin birbiriyle birleşmesini izliyorsunuz diyebilirim. Keyifli bir yapımdı. 5 numarada size önermek istedim. Benim 4 numaramda The White Lotus var. The White Lotus 2021 yapımı aslında bildiğim kadarıyla, bu senede ikinci sezonu çıkmış. Ben ikisini birden yıl sonunda izledim. Bir otelde yaşanan olayları anlatıyor. O otele gelen misafirlerin tatilleri boyunca yaşadıkları şeyleri anlatıyor aslında. Hani bu kadar da basit bir konusu var. Ama o kadar güzel bir görsellikle, o kadar derinlikli ama bir yandan kesinlikle seyirciyi yormayan ve çok akıcı bir şekilde ilerletebilen, farklı karakterleri iyi bir şekilde verebilen bir yapısı var ki hani gerçekten hayran kalarak izledim. Dizinin öyle bir renk paleti var ki bir yandan böyle bir Eric Rohmer filmi izliyormuşum gibi hissettiğim, hani o böyle yaz günleri, renkler çok sıcak, yani gerçekten sıcağı hissediyorsunuz. Bir yandan inanılmaz karmaşık olaylar oluyor. Bu arada bayağı olaylı bir dizi. İnanılmaz kaliteli bir yapım. 3 numaraya geldiğimde The Bear var. The Bear'le ilgili şunu fark ettim. Öyle iyi bir ritimde vermişler ki bize her şeyi, ne yaparlarsa yapsınlar müthiş kaliteli bir şey izliyormuşum gibi hissettim. Müzik seçimleri çok iyi, duygu geçişlerini çok iyi veriyorlar. Bir derinlik veriyorlar. Hani karakterin bir derinliği var, yaşadığı belli başlı travmaları var vesaire. Seyirciyi çok da yormadan veriyorlar. Bir yandan daha da derinleşebilmiş olsa belki çok daha keyifli olabilir. Ama yormamış işte yani. Bir seviyede bırakmış, bir ritim dahilinde onu bize vermiş. Böyle yapmayı tercih etmiş. O yüzden ben çok kaliteli buldum The Bear'i. Hikayesine gelecek olursak çok başarılı bir şef olan ana karakterimiz yaşanan bir ailevi durumdan dolayı aile restoranına geri dönüyor. Yaptığı o işte çok kaliteli işi bırakıp ve o restoranı kendi yetenekleri ve hani kalite anlayışıyla buluşturmaya çalışıyor. Yani başka bir seviyeye çekmeye çalışıyor o aile restoranını. Ben yemekle ilgili ne olsa izlerim. Hani yemek bir yerde varsa eğer gerçekten izlerim. MasterChef'i de bu arada izliyorum. Yani bu benimle ilgili çok saçma bir bilgidir şu anda ama yemekle ilgili şeyleri izlemeyi seviyorsanız o açıdan da The Bear iyi gelecektir. Çünkü gerçekten güzel çekimler var ve hani kaliteli şeflerin böyle çok harika soslar pişirmesi, işte mükemmel şekilde soğan doğraması, bunların müthiş lezzetli bir şeye dönüşmesi falan güzel bir görüntüdür ya. Eğer onu seviyorsanız o açıdan da hayır hamur dikkat et lütfen. Dikkat et. Hamur şu anda telefonu devirmek üzere. Kaliteli ve güzel bir diziydi. The Bear'ı de önermek istiyorum. 2 numaraya geldiğimizde Benim bu hayatta galiba en sevdiğim Türk dizisi olan Aşk-ı Memnu'ya olan özel ilgimi bir kenara koyarsak, birçok bölümünü tekrar tekrar izlediğim, mizah anlayışımla birebir uyuşan, bakın birebir, gerçekten bakın yani aldığım keyfi anlatamam bu diziden. Gibi dizisine yer vermek istiyorum. Gibi'nin önemli görülebilecek, hani çok komik olan bütün repliklerini ezbere biliyorumdur. Feyyaz Yiğit, Gibi dizisi ve bunun yanında Ayak İşleri, ondan da şimdi bahsedeceğim. Türkiye komedisinin başına gelmiş en iyi şey. Eğer sizin mizah anlayışınıza uymuyorsa okey, uymadı, bana hitap etmiyor diyebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Gerçekten Türkiye komedisi öyle bir yere geldi ki hani işte açık mikrofonda vesaire farklı farklı yerlerde evet çok tatlı komedyenler çıkıyor, gülüyoruz, eğleniyoruz, bir yerde küçük videoları çıkıyor, bakıyoruz falan. Bunları bir kenara koyduğumuzda bizim önümüze komedi diye getirilen şeylere bazen bakıyorum, işte filmlere, büyük yapımlara, para harcanan işlere. Yani diyorum ki hani utanmadınız mı? Ve Gibi gerçekten hepsinden çok ama çok başka bir yerde duruyor. Benim için çok önemli. Bu sezonu aslında eski sezonlarına göre bence o kadar da müthiş iyi değildi ama Türkiye komedisinin başına gelmiş en iyi şey falan. O yüzden kesinlikle 2 numarada yer vermek istedim. Az önce Ayak İşlerinden bahsetmiştim. Ayak İşleri de şöyle, Gibi'ye bence bir tık aslında benziyor durum komedisi olmaları bakımından. Onlarda da bir mafya hikayesi izliyorsunuz. Bu arada Gibi'de ne olduğunu ben hiç anlatmadım. Gibi'de 3 arkadaşın ev hayatı ve gündelik hayatlarını izliyorsunuz. Bir durum komedisi. Ayak İşleri ise Gain'de yayınlanan Caner Özyurtlu'nun bir yapımı. Orada da bir durum komedisi var. Yine absürt bir komedi var. Bu sefer mafyanın başına gelen absürt olayları izliyorsunuz gibi bir durum var. O da tamamıyla kişinin mizah anlayışıyla bağlı olarak beğeneceği veya beğenmeyeceği bir şey. Şimdi Gibi'yi anlatırken ayak işlerinden bahsetmemek olmaz gibi geldi. Bir numaraya geldiğimizde benim dizinin ilk bölümünü izlediğim andan itibaren herkese önerdiğim, burada YouTube'da, Instagram'da, kendi hayatımda herkese tekrar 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 söylediğim ve izlediğim günden beri bakın bu 2022'nin en iyi dizisi. Yıl sonunda ben de buna karar vereceğim ve şimdiden bunu bakın biliyorum. Çünkü o kadar iyi bir dizi, o kadar başka bir yerde duruyor diye herkese önerdiğim Severance var. Severance'ın konusu şöyle: çalışanlarının iş hayatlarıyla dış dünyadaki kişisel hayatlarını tamamıyla ayıran bir operasyon yapan bir şirkette yaşananları anlatıyor. Bu operasyon dediğim şey bayağı böyle beyinde yapılan bir operasyon neticesinde siz iş yerinin kapısından girdiğiniz andan itibaren dış dünyadaki adınızı dahi hatırlamıyorsunuz. Yani evli olup olmadığınızı, çocuğunuz var mı, nasıl bir hayatınız var, hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Dış dünyadaki karakterinizden hatta dışsalım diye bahsediyorsunuz. İş yerindeki karakterinizden de içselim diye bahsediyorsunuz. Böyle bir distopya ve her şeyiyle inanılmaz bir yapım. Yani belli başlı kısımlarını hatta hala anlamadığımı düşünüyorum. Çünkü dikkatli bir şekilde baktığınızda bazı şeylerin konumlandırılışı, işte bir kitabın anlamı, orada yaptıkları iş mesela çok saçma, çok garip bir iş. O iş neden öyle falan diye düşündüğünüzde inanılmaz metaforları olan, Derin bir yapım. O ağırlık var dizide. Her şey düşünülmüş, her detay mevcut. İşte dediğim gibi bakıyorsunuz çok başka metaforlar var. İncil'e göndermeler var. Devlet düzenleriyle ilgili bir şeyler var falan. Okusanız yani gerçekten bunları inanılmaz şeyler var. Ama ben hiç bunlarla uğraşmayacağım, sadece hikayeyi merak ettim derseniz de harika bir distopya zaten yani ve çok heyecan verici bir şekilde ilerliyor. Bu yılın en iyi dizisiydi açık ara farkla ve şu ana kadar anlattığım hiçbir diziye de benzeyen hiçbir tarafı yoktu. Bu yıl izlediğim fakat listeye girmeyen diğer dizilerden de biraz bahsetmek isterim. Yıl sonunda herkesin konuştuğu Wednesday ve 1899. İkisi de benim için listeye girecek kalitede diziler değillerdi. Wednesday'i sanırım lisede falan izleseydim, hatta belki daha küçükken izleseydim bir hayranlık duygusuyla falan onu başka bir yere koyabilirdim ama hani öyle izledim, keyif aldım ve okey bir hikayeydi. Dansını falan evde yapıyorum yani bu arada. Bir sıkıntı yok. Oyuncu falan harika, müthiş. 1899'a gelince ben diziyi henüz bitiremedim. Bitiremediğim için yorum yapmanın da çok aslında adil olmayacağını düşünüyorum. Ben çok başarılı bulmadım izlediğim kadarını. 3-4 bölüm izledim. Bu yıl izlediğim en önemli dizilerden biri. En önemli, gerçekten yılımın 3 ayını falan rahat götüren, aşırı seviyede bağlandığım Desperate Housewives var. Desperate Housewives'ı ben daha önce izlememiştim. Çünkü ben lisedeyken tabii Gossip Girl'ü baştan sona izleyip duruyordum ve Desperate Housewives'ı da hem anlamıyordum hem de gerçekten büyük bir yaş grubuna hitap ettiğini zannediyordum. Keşke izlemiş olsaydım, çok keyif alırmışım. Yani ana karakterler gerçekten umutsuz ev kadını diye onu izlemek için umutsuz bir ev kadını olmam gerektiğini falan zannettim herhalde. Aslında bayağı suç hikayesiymiş. Yani ben bunu bilmiyordum. Sürekli bir suç işleniyor, biri ölüyor vesaire. Ama bir yandan tabii ki o umutsuz ev kadınlarının hikayelerini izliyorsunuz falan. Mükemmel bir diziymiş. Çok teşekkür ediyorum Desperate Housewives'ın bütün ekibine. Yıllar sonra kendilerine bir fan kazandılar ve belki buradan başka fanlar da kazanacaklar. Harika bir diziydi. Yine Downton Abbey'den bahsetmek isterim. 2021'de de anlatmışımdır diye düşünüyorum. Ben diziye Gizem'in önerisiyle başlamıştım. Gizem Olcay'ın. Downton Abbey'de Aşk-ı Memnu'nun İngiliz versiyonu gibi düşünülebilir. Köklü bir aile, duygusal durumlar var. Oldukça tatlı, beni de çok kendine bağlamış olan önemli bir diziydi. 2022'de de bir kısmını izlemişim. Demek ki buraya not etmişim. Yine yılın en başlarında izlemiş olduğum Inventing Anna'da bence çok güzel bir diziydi ama ilk ona girecek bir özelliği yoktu diye ben aslında buraya koymadım. O da gerçek bir dolandırıcının hikayesi. New York'ta yaşayan bir genç kızın kendini çok köklü bir Alman ailesinin varisiymiş, hani çok ciddi varlıkları varmış gibi göstererek zengin insanların arasına sızması ve onları dolandırmasıyla ilgili oldukça heyecan verici, güzel böyle bir suç, bir dolandırıcılık hikayesiydi. Tabii Disney Plus'ın gelmesiyle beraber Loki'yi izledim, She-Hulk'ı izledim, Obi-Wan Kenobi'yi izledim. Obi-Wan'la Loki'yi gene sevdim çünkü karakterleri çok seviyorum ama She-Hulk gerçekten niye izledim diye sorguluyorum. Yani niye o vakti ona verdim? Bu yıl çıkan belli başlı Türk yapımlarına da şöyle bir saygı duruşu yapıp gitmek istiyorum.
Andropoz, Uysallar ve Yakamoz'dan bahsetmek istiyorum. Andropoz'da Uysalları fena bulmadım. Keyifli bir şekilde izledim. Uysalların zaten bir incelemesini çekmiştim. Belli başlı yerlerde beni rahatsız etti. Andropoz standart bir komedi gibiydi ama Engin Günaydın'ı izlemek vesaire hoşuma gitti. Çok böyle kötü kötü yorumlar yapmak istemediğim bir dizi açıkçası. Yakamoz'a gelirsek Kıvanç Tatlıtuğ'un hatırına burada bahsettim diyeyim. Son olarak bu yıl izlediğim, çok sevdiğim ve geç izlediğim eski bir yapım, The IT Crowd'u söylemek istiyorum. The IT Crowd aslında bir İngiliz ofis komedisi. The Office'i seviyorsanız kesin seversiniz ama asla o dizi kadar bağlanılacak bir tarafı yok. Oturup izleyip çok keyif aldığım, güldüğüm kısımları oldu. Çok bağlanamadığım karakterler de oldu ama IT Crowd da benim bu yıl izlediğim ve çok sevdiğim dizilerden biriydi. Benim için 2022'nin ilk 10 dizisi bu şekildeydi. Sizin için nelerdi? Hangi dizileri kaçırdım? Biliyorsunuz zaten The Rings of Power gibi, işte Game of Thrones'un yeni dizisi, House of the Dragon gibi dizilerden hiç bahsetmedim. Çünkü onlara vaktim olmadı ve 2-3 bölümünü izlemiş olduğum dizileri burada anlatmak istemedim. Onları izlediniz mi? Onlar nasıldı? İzlememe değer mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Yılın en iyi kitapları ve en iyi filmleriyle ilgili de ayrı ayrı videolar çekeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.